Bu bölümde Husserl'in fenomenoloji anlayışını konu edeceğiz. Husserl'in söz konusu yöntemle neyi amaçladığını, bu yöntemin başlıca aşamalarının ne olduğunu ortaya koyduktan sonra bu yöntemle ulaşılabilecek yeni bilgilerin ne türde bilgiler olduğunu belirteceğiz. Fenomenoloji yirminci yüzyıl başlarında Almanya'da Edmund Husserl tarafından ortaya atılmış bir felsefedir. Başlangıcında fenomenoloji Almanya'da önemli yer tutan yeni Kantçılık ve deneyciliğe yöneltilen bir eleştiridir. Bu eleştirinin odağında her iki felsefe anlayışın da şeylere sadık kalmadığı düşüncesi bulunur. Fenomenoloji uyarınca deneyciliğin ve yeni Kantçılığın konu ettikleri olgular yaşamdan alınmış olmayıp akıl yoluyla kurulmuştur. Husserl bu aşamada şeylerin özüne dönmeyi önermektedir. Böylece fenomenoloji şeylerin kendisini betimleyen bir yöntem olarak dünyayı her türlü kavramsal yapının dışında saf bir bakışla anlama yöntemidir. Böylesi bir yöntem bize aydetik bir bilim sunar. Yöntemin adında geçen fenomen yöntemin tarafsızlığını gösterir. Husserl'e göre felsefe, en başlardan beri teorik ve pratik ihtiyaçları karşılayacak kesin bir bilim olma iddiasındadır. Zaman zaman yoğunluğu değişse de bu iddia hep olmuştur. Fakat hiçbir dönemde felsefe bu iddiasını yerine getiremez. Felsefenin doğa ve tin bilimleri karşısında durumunun nasıl olacağı, problemleri henüz açıklığa kavuşmamıştır. Çünkü felsefe kendine gerçek bilim şeklini verememiştir. Fenomenoloji, öz ve bilincin yöntemsel araştırması. Fenomenoloji, fenomenleri araştıran bilim anlamına gelir. Fakat fenomenler değişik bilimlerce araştırılır. Fenomenoloji, fenomenlere başka bir anlam verir. Fenomenolojinin iki temel çizgisi vardır. İlkin fenomenoloji bir yöntemdir. Bu yöntemde fenomenin doğrudan doğruya kendini gösterenin, verilmiş olanın betimlemesi yapılır. Bununla fenomenoloji doğa bilimlerinden ayrılır ve deneycilikle karşıtlık içindedir ve çıkış noktası olarak bilgi kuramının ele alınmasına karşıdır. Ayrıca fenomenolojinin konusu özdür ve öze ancak akılla erişilebilir. Husserl fenomenolojiyi kurarken matematik bilimleri göz önünde bulundurur. Matematik nasıl beş tane nesneden beşliği sıyırıyorsa, fenomenoloji de bir nesnenin özünü real yanından ayırıp araştıracaktır. Düşünsel özlükler alanı bütün duyularla algılanan nesnelerin ötesinde bulunur ama hiçbir zaman havada boşlukta sallanan şeyler değillerdir. Onlar da duyusal yaşantılara dayanırlar. Temel bilim olarak fenomenoloji, öteki bilimlerin teorik temellerini hazırlar. Aynı zamanda onlara eleştiri getirir. Fenomenoloji tarafsız bir araştırma alanıdır ve bir kabulden yola çıkarak dedüktif davranmaz.
Fenomenoloji gerçekliği değil, gerçeklikten edinilen özleri araştırır. Fakat bu özler önceden hazır değildir. Onların kazanılması gerekir. Bu da Husserl'in özleri geri götürme dediği bir yöntemle olur. Yöntem iki aşamadan oluşur. Birinci aşamada özler aranıp bulunur, ikinci aşamada bulunan özlerin çözümlemesi yapılır. Fenomenolojinin asıl amacı bu özleri ve öz kanunlarını bulup onları aydınlatmaktır. Her fenomenolojik açıklama, şeylerin kendilerine dönüşü olarak anlaşılmalıdır. İdeen. Bu alıntı Husserl'in fenomenolojisinin temel ilkesini ifade eder. Doğrudan deneyimlerimizle ilgilenmek ve bu deneyimlerin özüne ulaşmak. Bilinç her zaman bir şeye bilinçtir. Husserl, bilincin her zaman bir nesneye veya bir içeriğe yönelik olduğunu vurgular. Bu, fenomenolojinin temel kavramlarından biri olan yönelimsellik ilkesini ifade eder. Yönelimsellik, fenomenolojik yöntemde bir şeyin bilincine ulaşmayı sağlar. Fenomenoloji, bilinç akışının saf betimlemesidir. İdin. Husserl, fenomenolojinin amacının bilinç akışını önyargısız ve saf bir şekilde betimlemek olduğunu belirtir. Fenomenolojide parantez içine alma yöntemleri. Fenomenoloji gerçeklikten yararlanmaz. Bütün gerçekliği kendine özgü indirgeme yöntemiyle dışarıda bırakır, parantez içine alır. Husserl parantez içine almayı üç çeşide ayırır. bir. Tarihle ilgili parantez içine alma. Günlük yaşam, toplumsal çevre, bilim, din ve benzeri yolu ile nesneler üzerinde edinilen bütün görüşler, kanılar, kuramlar bir kenara atılır. Amaç, ön yargılardan büsbütün arınmış olarak konuya sokulmak ve yalnızca nesnelerin kendisini konuşturmaktır. iki. Varoluşla ilgili parantez içine alma, incelenen nesnelerin gerçekte var olup olmadığı da bir kenara bırakılır. Fenomenolojik inceleme yapan biri her türlü varoluşla ilgili sorundan kaçınır. Çünkü bu sorunun kendisi için önemi kalmaz. Bu dış dünyanın varlığını bir kenara bırakma değil, yalnızca yöntem gereği sırt çevirmedir. üç. İdelerle ilgili parantez içine alma, Husserl'de ide, özü görüleme üzerinden verilmiş olan salt öz anlamına gelir. Uzay ve zamanla ilgili belirlenimler bakımından nesnede bulunan her şey parantez içine alınır. Fenomenolojinin saf bilinç ve öz problemleri. Fenomenolojinin alanı araştırılacak, gerçekliğinden soyulmuş, ayıklanmış olan saf bilinç alanıdır. Fakat araştırılacak olan bilincin oluşu, akışı, görevleri, kısaca belli olayları değil, temeli bilinçte, yaşantılarda olan öz problemleridir. Böylece fenomenolojinin kendine has bir alanı oluşur.
Bu alanda özleri içine alır. Husserl bu alanı mutlak varlığın kaynağı, saf yaşantıların alanı olarak tanımlar. Burada artık olay bilgilerinin, tesadüflerin yeri yoktur. Bu alan içkin olan bir alandır. Zaten özler yalnız içkin alanda aranacaktırlar ve oradadırlar. İçkin alanda saf bilincin tek tek fenomenlerinden kalkılır, bu fenomenlere açıklık kazandırılır ve bu açıklık içinde fenomenin özü manevi bir bakış, saf bir intuition ile kavranılır. Kavranan bu öz çözümlenir, kanunları bulunur ve kanunlar tanımlanır, aydınlatılır. Bulunan kanunlar a priori genel geçer kanunlardır ve olay kanunlarının da temelidirler. Olay kanunları bu kanunlara dayanılarak açıklanabilirler. Bundan böyle fenomenoloji arınmış bilinçte salt görüleme ile bulduğu her şeyi sıkıca araştırır. Bu biçimde bulunmuş olan özler artık zaman ve uzaydan bağımsız olmuşlardır. Her türlü rastlantısallıktan kurtulmuşlardır. Bu özler genel geçer bir bilimin temelini kurarlar, bu yolla felsefe kesin bir bilim olur. Fenomenolojide indirgeme ve varlık kavramları. Fenomenlerin araştırma alanı hazır değildir. Bu alan fenomenolojik indirgeme yöntemiyle araştırılır. Özne, nesne ile ilişkisinde kendi üzerine katlanır. Bakışlarını kendi içine çevirir. Sonra nesneyi indirger, nesne realitesinden sıyrılır. Nesneyi realitesinden soymak, paranteze alma, dışarıda bırakma, yargıdan kaçınma, yansıtma ile olur. İndirgeme ile neler dışarıda bırakılır? Naif tavırla alınan her bilgi parantez içine alınır. Dış dünya ile ilgili yargıdan kaçınılır. Bir başka deyişle dış dünya var mıdır yok mudur sorusu karşısında herhangi bir yargıya varmaktan kaçınılacaktır. Dış dünya ile birlikte dış dünyayı araştıran bilimler de dışarıda kalır. Bundan başka bütün kültür, teknik, güzel sanat eserleri, estetik ve pratik değerler dışarıda kalacaktır. Bütün bu dışarıda bırakma, parantez içine almalardan sonra elimizde saf bilinç, saf bilincin içindeki yaşantılar kalır. Dünya her zaman oradadır ama benim için bir anlamı olduğu sürece oradadır. Husserl, dünyanın varlığının ona yüklediğimiz anlam ve değerlerle ilişkili olduğunu belirtir. Bu, fenomenolojideki dünya ve bilinç arasındaki ilişkinin önemini vurgular. Fenomenolojide teori yerine betimleme konulur. Teori bir temel kanundan kalkar, dedüktif olarak açıklar. Fenomenoloji ise açıklamayacak, aydınlatacak, tanımlayacaktır. Fenomenoloji hiçbir şeyi varsayarak hareket etmez. Ancak fenomenolojik bakımdan temellendirilmiş yeni saf bilinç içinde görülerek betimlenmiş, aydınlanmış fenomenler temel olabilir. Fenomenoloji realiteyi dışarıda bırakırken öteki benleri de parantez içine alır.